Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illâ hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah vel hakkul melikül mübin. Muhammedur Resulullah sadikul va'dil emin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, <clears throat> bugün burada huzurunuzda üzerinde durmak istediğimiz konuyu, mevzuyu, günümüzün de meselelerini, tartışılan, konuşulan, yazılan, çizilen meselelerini de içinde tutmak, gündemde tutmak, kürsüde tutmak gayesiyle, manasıyla günde en az 40 sefer okuduğumuz Sure-i Fatiha'da geçen çok ehemmiyetli bir ayet-i ilahiyeyi, köleliğin kültür temellerini, kültürde, anlayışta, inançta, düşüncede köleleşmenin temellerini bu muhteşem ayet-i ilahiyeye dayanarak daha birçok hadis-i şeriflerle de takviye ederek Ezan-ı Muhammedi okunana kadar <clears throat> esaretin sebepleri, cesaretin sebepleri, köleliğin sebepleri üzerinde bir nebze durmaya çalışacağız. Hepimizin bildiği gibi, gördüğü gibi, düşündüğü gibi insanlar içinde insanların var olmaya başladıkları günden bugüne kadar, bugünden de kıyamete kadar insanlar arasında <clears throat> köleleşmiş insanlara, köle haline gelmiş, başkasından emir alan, başkasından yetki alan, başkasına boyun büken, başkasının karşısında iki büklüm olan, emrin baş üstüne, hükmün baş üstüne diyen, zayıf karakterli, <clears throat> zayıf imanlı, zayıf zihin ve zihniyetli adamlar, insanlar ola gelmiş, halen de var, kıyamete kadar da var olmaya devam edecek. Ancak bir milletin, hani fertler olabilir, belki cemaatler de olabilir ama bir milletin tamamını köleleştirmek, bir millete tamamen köle muamelesi yapmak hususu cidden araştırmaya değer bir konudur. Bugünkü sohbetimizi bu konulara tahsis edelim inşallah. Ancak tabii <clears throat> dersimizi başından sonuna kadar muntazam dinleyen kardeşlerimizle sonradan gelip dersin sonunu dinleyen kardeşlerimizin arasında muazzam bir kopukluk olacaktır. Ve dersi takip etmek konusunda bu <clears throat> parçalı, bu yamalı manzara maalesef vaaz-ı nasihat iştahımızı, isteğimizi, arzumuzu da son derece olumsuz şekilde etkiliyor. Hazırlanıyorsunuz, şu konuları araştırayım, şu konuları gündeme getireyim, kürsüye getireyim diyorsunuz ve konuya başından başlıyorsunuz. Cemaatin hemen çoğunluğu çok sonra camiye geliyor. Dersin başını dinlememiş oluyor. Dersin giriş bölümünü işitmemiş oluyor. Sonraya kaldığı için dersin, sohbetin, vaaz-ı nasihatın sonunu, son kısmını dinlemiş oluyor. Dolayısıyla bu muazzam bir kopukluk meydana getiriyor. Ve bizim de gayretimizin, hazırlığımızın, çalışmamızın ciddi şekilde sarsıldığını, Vermemiz gereken, anlatmamız gereken meselelerin ancak çok az bir kısmının zihinlere yerleşebildiği kanaati bizi muazzam üzüyor ve teessüre kaptırıyor. Ama elimizde olmayan sebeptir. İnşallah geçen sohbetimde de dediğim gibi bu şimdiki hükümetin kabinesinden bir karar çıkarsa ki hazırlık içinde oldukları söyleniyor. Cuma günü bütün vilayetlere ve bütün ilçelere Bakanlar Kurulu tarafından gönderilecek bir yazıyla o ilçenin kaymakamına, o vilayetin valisine yetki vererek Cuma günü o bölgedeki memurları, işçileri, amirleri, neyse görevli insanların mesai saatlerini Cuma namazının oradaki kılınış saatine göre, çünkü her yerde değişiyor biliyorsunuz, her yerde değişiyor, 3'er dakika, 5'er dakika, 20'şer dakika, her yerin mülkiye amiri tarafından o günkü cuma günü mesaiyi hazırlık yaparken, planlama yaparken 2 saat cuma namazını eda edecekleri şekilde bir kararname çıkmak ihtimalinden bahsediyorlar. Allah muvaffak etsin buna. Çıkarsa zannediyorum Türkiye genelinde milyonlarca insan cuma namazı kılmaya imkan bulabilecektir. Allahu Teala bu gibi <clears throat> hizmetlere, icraatlara iyi niyetli insanları, gayret eden, hizmet eden, himmet eden insanları Rabbim muvaffak eylesin. Lakin görüldüğü gibi çok zor bir zemindeyiz. Çok zor bir zamandayız. Yani ülkemizin, Türkiye'mizin bulunduğu zemin çok zor. Orta Doğu dedikleri Avrupa ile Asya arasında köprü vaziyetinde olmamız, İnsan <clears throat> medeniyetlerinin çok yoğun olduğu toprakların üzerinde yerleşmemiz, İpek Yolu diyorlar mesela, İpek Yolu. Bütün bir tarih o yoldan gitmiş gelmiş. Anadolu toprakları, bütün medeniyetler buralarda yerleşmiş, göçmüş, gitmiş. Bütün Haçlı seferleri bu topraklarda patlamış, başlamış, bitmiş. Kıyametler bu topraklarda kopmuş. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Urfa ve civarında saltanat, hükümdarlık, peygamberlik yapmış. 100 peygamberin 99'u bu topraklara gelmiş gitmiş.
İşte Kıbrıs görüldüğü gibi dünyanın en dikkat edilmesi gereken noktası Akdeniz'in içinde bir köprü gibi, bir ada gibi yerleşmiş, insan medeniyetleri, dini cemaatlerin girip çıktığı bir topluluk olmuş. Yani ateş çemberinin içindeyiz. Dünyanın en zor topraklarının üzerindeyiz. Bütün dünyanın gözlerinin olduğu, kapışmak, paylaşmak istedikleri toprakların üzerindeyiz. Allah bizi Orta Asya'dan getirip öyle bir toprağa yerleştirmiş ki, bilumum çevremiz, etrafımız tamamen ateşle çevrilidir. Zeminimiz çok sıkıntılı. Düşünün ki kainatın efendisi